Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz Ali. Bugün sizlerle ilk bir maçı, ma- maç atacağız. Sonra da e, kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar ben bin kupa oldum. Kastım, burada bro aldım. Bir de burada büyük kutumu aldım. Burada da iki tane Brawl Pass'ta da iki tane kutu biriktirdim. Onları açacağız arkadaşlar. Hemen o zaman oyuna girelim. Girdik. Bakalım yanıma kim gelecek diyeceğim. Şey yapmıştık arkadaşlar, kendim. Yani tek yapmıştım. Bu kötü oldu. Ben şuradaki kutuları alacağım. Tamam. Ama hayır, ama hayır, ama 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 ama. Ama ama. Arkadaşlar birazcık kasıyor. Özür dilerim. Ondan dolayı dedim. Görmedim. Ben başka bir şeye bakmıştım. Neyse bir şey olmaz. Sağlık olsun. Sıfır aldık zaten. <laughs> Ee, o zaman kutu açılımına geçiyoruz. İlk önce buradan başlayayım dedim arkadaşlar. Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. yüz bir altın. Uf. yüz bir altın ne? Ve bro'muzu alıyoruz gençler. Evet, bro'muzu aldık. Uhu. Şimdi de burada ilk önce savaş kutusunu açalım. Savaş kutusu, savaş kutusu. on altısı ve bir şey gelmedi. Arkadaşlar yalnız size bir tane sürprizim var. Hiç karakter gelmesi. elli üç altın. Bir şey gelmedi. Neyse iki yüz jeton katlayıcı geldi. O da iyi. Arkadaşlar iki mi? iki, ha aynen. Brock geldi. Bir de arkadaşlar ben şimdi size ne olduğunu anlatacağım. Dükkana girdim. Ücretsiz, bir dakika gir dükkana. Ha. Ücretsiz böyle ücretsiz kutu vardı öyle. Sonra bir açtım. Baktım karakter geliyor. Bir baktım Jackie geliyor. Sonra üzüldüm. Neden arkadaşlar üzüldüm? Çünkü sizle beraber görecektik Jackie'nin çıkmasını. Ama olsun, bu da iyi.
How do you like them apples?
Belki hiç çıkmayacaktı videoda açsaydık yani. O zaman maç maç atalım bunlarla.
I'll fix this situation.
Bütün şeylerden. Aha, yeni etkinlik. Güzel. Defensive. Neymiş ki? Tıklayalım. Değişik bir şey herhalde. Bilmiyorum.
Bakmadım, direkt girdim. Bakalım atışları. Aa, böyleymiş. Peki duvardan işliyor mu? Onu çok merak ediyorum. Aslında işliyor. Ben biliyorum bunları arkadaşlar. Tam tutuyordum arkadaşlar ya. Neyse bir şey olmaz. Ben bu sefer ortadan da alacağım. Böyle bakmıştım. İlk oynayışımız zaten bir şey olmaz. At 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 at. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oy, hepsini aldı Brock. Kendisi de öldü ama hepsini yine aldı. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Dedim Bibi gol atmış. Bibi. Bibik. Bibik gol atmış Bibik. Çek, çektim. Bum bum. Tam vuruyordum dedim. Bir şey öldürdü. <laughs> Taret öldürdü. Yani ilk defa böyle bir şey görüyorum. Taret'in adam aldığını. Değişik bir şey. Diyeceğim ama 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 vurmayın bana, vurma, vurma bana, vurma. Aklıma Colt'la oynadığım tek hesaplaşma geldi. Nedense. Hiçbir kişiyi öldürmeyin diyecektim. Neyse biz de hızlı atmaya çalışalım. Hayır, hayır. Ne, neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Zaten ilk oynayışımız bir şey olmaz. Ee, şimdi Brock'a bakalım. Brock.
Time to move to the boombox groove.
Hiu. Havalı. Pardon arkadaşlar, bir şeye baktım.
Time to move to the boombox groove.
üç Brock sandım. Bir dakika. Şöyle ateş edeceğim rastgele. Uzaktan vurabiliyor diyecekken öldüm neredeyse. Şöyle daha yeni oynuyorum. Daha doğrusu bilgisayardan da yeni oynuyorum. Şöyle bir atışımızı yapalım. Hiçbir şey olmadı, farkındayım. Hiçbir şey olmadı.
Okay, okay, you got skills.
It's go time.
For real? Easy.
Gol! Gol işte bu arkadaşlar, birazcık dağıldım.
Brock got game on.
O yüzden pardon.
Brock don't stop.
Vur bir daha. Gidiyorum gündüz gece diyordum. Gündüz gece gidiyorum diyordum. Yalnız golleri attılar çünkü Brock birazcık çıktı.
Game on. Don't do that. Okay, okay, you got skills.
Okay, okay, you got skills. Kill skills. Yalnız attık golü.
You gotta be kidding.
Onu söyleyeyim. Bom. Kazandık. Evet. Güzeldi, güzel.
Gotta get that loot.
Ve bin on altı kupa olduk. Brock da güzel. Güzel bir şey. Ama burada benim anlamadığım şey şu. Burada dört tane mermi var. Ama üç atışı. Yani hiç anlayamıyorum. Hiç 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 anlayamıyorum. Neyse. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Benle beraber olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.